Hello my dear students, how are you today? Merhabalar çocuklar. Bugün yine dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci üniteyle beraber. Bugünkü konumuz çocuklar, biliyorsunuz ki günlük aktiviteleri öğrenmiştik biz. Neydi bunlar? Daily routine adında adlandırıyorduk bunları biz. Neydi mesela, neleri öğrendik? Get up. Neydi get up? Yataktan kalkmak, uyanmak. Do chores, ev işiyle uğraşmak, ev işleri yapmak. Take a shower, duş almak. Do homework, ödev yapmak. Go to school, okula gitmek. Değil mi? Hadi o zaman buradaki aktivitelerle birazcık bakalım. I get up at six thirty. Diyor ki ben kalkarım. Saat kaçta kalkarım peki? six thirty. Yani altı otuzda kalkarım. Şimdi çocuklar biz saatleri öğrenmiştik biliyorsunuz. Peki tam saatlerde nasıl yapıyorduk? Diğer saatlerde nasıl bunu ifade ediyorduk? Ondan bahsedeyim sizlere. Bunları zaten sizler biliyorsunuz ama yine de tekrar etmenizi istiyorum. Ee, örneğin saat altı gördüğünüz gibi six, bunu nasıl ifade edeceğim peki? It is six o'clock şeklinde ifade ediyorum tam saatlerde. Peki saatim yedi on beş. O zaman ne yapacaktım çocuklar? İlk olarak ilk sayının olduğu kısmı söylüyorum. Sonra ikinci sayıyı ifade ediyorum, öyle değil mi? Harikasınız. It is seven fifteen diyorum. Yani saat yedi on beş. Saat dokuz otuz ne yapıyorum? İlk, ilk kısmı söylüyorum. Sonra ikinci kısmı söylüyorum. It is nine thirty. nine thirty şeklinde ifade ediyorum bunu. Yani saat dokuz otuz. Tam saatlerde sadece sonuna o'clock ekliyorum. Diğerlerinde de ilk önce sayının ilk kısmını, daha sonra da ikinci kısmını söyleyerek ifade ediyorum. Peki saat kaç sorusunu nasıl soruyorduk biz? Okay, what time is it? Saat kaç? It is five o'clock. Saat beş. For example, it is seven fifteen. It is nine thirty. It is four o'clock. Okay, that's right. Şimdi küçük bir egzersizim var çocuklar. Bunları hemen defterlerinize yazıyorsunuz şimdi. Herkes önce bir yapmaya çalışıyor. Evet. Yaptıktan sonra kapatıyorsunuz. Videoyu ilk önce durduruyoruz, yapıyoruz ödevimizi. Sonra kapatıyoruz. Bitirdik, yaptık. Hemen kontrolünü sağlıyorum. Burada da cevap anahtarı var çocuklar. Buradan da yaptığınız, e, doğrularını buradan, e, kontrol edebilirsiniz. Şimdi inceleyelim. Okay, let's start. I get up at six thirty.
Six, altı, thirty, otuz. O zaman ne diyor? I get up at six thirty. Yani ben sabah altı buçukta kalkarım. I go to school at seven thirty. Ben okula giderim. Kaçta? yedi otuzda. Değil mi? Seven yedi, thirty otuz. O zaman seven thirty, yedi otuz. I do chores at four o'clock. Diyor ki ev işleri yaparım. Kaçta peki? Four o'clock. Saat dörtte. I take a bath, duş alırım. At eight o'clock. Saat sekizde duş alırım. I eat breakfast at seven o'clock. Kahvaltı yaparım. Kaçta peki? What time is it? Seven o'clock. Okay, saat yedide. I eat lunch at twelve o'clock. Öğlen yemeği yerim. Kaçta peki? Twelve. What is it? What is it? Okay, on iki değil mi? Okay, that's right. Good job. on ikide öğlen yemeği yerim. I eat dinner at five thirty. Yani beş buçukta akşam yemeğini yerim. I, I go to bed at eight thirty. Saat sekiz buçukta da uyurum şeklinde ifade etmiş. Siz de burada kendinize uygun bir şekilde bir tablo oluşturup saat kaçta kalktığınızı altına yazabilirsiniz çocuklar. Eat lunch demiş mesela. Öğlen yemeğini kaçta yersiniz? Do homework, ödevlerinizi kaçta yaparsınız? Go to bed. Ne zaman uyursunuz? Bunları kendinize göre bir tablo yapıp doldurabilirsiniz. Bunları sınıfta yaptığımız için çocuklar tekrar ediyoruz zaten şu anda. Hemen burada bir küçük bir alıştırmamız varmış. Hemen bakalım. Look at the chart and circle true or false diyor. Yani diyor ki tabloya bak ve ne yap? Daire içerisine al. Circle. True olanlar neydi? Doğru or false. Yanlış olanları da F içerisine alalım. Uncle Ted, Ted amca, Aunt Clara, Clara teyze, Cousin Jill, Kuzen Jill, Cousin Nick ve Kuzen Nick varmış. Okay, Uncle Ted, Uncle Ted'e bakalım. He takes a shower five thirty. Okay. Aunt Clara, it's five thirty, feeds baby. Cousin Jill, get up five thirty. Cousin Nick, five, Cousin Nick eats breakfast five thirty. Okay. Diyor ki Ted amca beş buçukta duş alır. Teyze Clara bebeğini besler. Cousin Jill uyanır ve Cousin Nick de kahvaltı yapar. Saat altı otuz için bakalım çocuklar. What time is it? Okay. Yes, good job. It is six thirty. Okay. Uncle Ted eats breakfast six thirty. Aunt Clara eats breakfast six thirty. Cousin Jill Eats breakfast six thirty. Cousin Nick takes a nap six thirty. Ted amca altı otuzda kahvaltı yapar. Teyze Clara altı otuzda kahvaltısını yapar. Kuzen Jill kahvaltısını yapar ve Cousin Nick de şekerleme yapıyormuş altı otuzda. Okay. That's right. Yes. Uncle Ted. Yes, what time is it? Okay. Yes. Okay. Very nice. It is seven o'clock. Okay. Uncle Ted goes to work seven o'clock. Aunt Clara takes a shower seven o'clock. Cousin Jill goes to school seven o'clock. Cousin Nick takes a nap seven o'clock. Ted amca saat yedide işe gider. Teyze Clara saat yedide duş alır. Cousin Jill saat yedide okula gider. Ve Cousin Nick, yani Kuzen Nick de saat yedide ne yapıyormuş çocuklar? Şekerleme yapıyormuş. Hadi o zaman let's start. One question. Aunt Clara feeds the baby at five thirty. Diyor ki bana teyze Clara saat beş buçukta bebeğini besler. Bakalım hemen beş otuzda teyze Clara ne yapıyordu? Feeds baby. Okay, o zaman ne olacak çocuklar cevabımız? Okay. Duyuyor gibiyim sizlerden. Okay, true değil mi? True. Doğru. Uncle Ted goes to work at six thirty. Ted amca işe gider. Kaçta peki? altı otuzda. Hemen bakıyoruz tabloya Ted amca. altı otuzda ne yapıyormuş çocuklar? Eats breakfast. Okay. False diyorum değil mi? Yanlış. Evet. Three question. Cousin Jill goes to school at seven o'clock. Kuzen Jill diyor. Saat yedide okula gider. Hemen bakıyoruz Kuzen Jill goes to school. Okay, that's right. True diyorum. Yani doğru. Evet. Okay. Next page. Evet. Çocuklar bir diğer ifade neydi? Sabah, öğleden sonra ve akşam kavramlarını öğrenmiştik. Normalde mesela günaydın neydi? Good morning değil mi? Yani günaydın diyorum. Good afternoon, iyi öğleden sonraları. Good evening de iyi akşamlar. Peki bunlar iyi günler, iyi akşamlar, iyi öğleden sonraları şeklinde ifade ettiğimiz şeyler. Peki sabah, öğleden sonra, akşam bunları nasıl ifade ediyordu? Okay, duyuyor gibiyim sizden. That's right. Morning değil mi? Morning sabah. Afternoon öğleden sonra. Evening akşam. Okay. İsterseniz buraya yazın çocuklar. Defterlerinize yazıp tekrar edebilirsiniz.
Şimdi bir diğer kavramımız who kavramıydı. Who neydi çocuklar? Kim? Değil mi? Mesela who is he dediğim zaman o kim şeklinde soruyorum. Peki kim dediğim zaman mesela he is my uncle diyorum. O benim amcam. Mesela who is she? O kim? She is my mom. O benim annem şeklinde bunu da ifade edebiliyorduk. Şimdi biraz practice book'a bakalım. Okay. Read and complete the sentences. Diyor ki oku ve cümleleri tamamla. Başlayalım hemen. Take a shower. Take a shower duş almaktı. The chores ev işleriyle uğraşmak. Go to bed uyumak, yatağa gitmek. Eat dinner da akşam yemeği yemek. Şimdi bize eşleştirmemizi istiyor. Yani cümleleri tamamlamamızı istiyor. Şimdi ilk resimle uyumlu olan şey nedir? One question. Yes, I do chores at five o'clock. Diyor ki ben saat beşte ne yaparım? Ev işi yaparım. Yani odamı düzeltirim mesela. Two picture. Okay. Okay, that's right. What is this? Yes, take a shower. Okay. I take a shower at seven thirty. Seven, yedi, thirty, otuz. Yani yedi otuzda ne yaparım ben diyor? Take a shower. Duş alırım. Okay. Three question. At six o'clock. Saat altıda. Peki resme baktığımızda ne ifade ediyor çocuklar? Akşam yemeği değil mi? O zaman ne diyeceğim buna ben? Eat dinner diyorum buna da. I eat dinner at six o'clock. Yani saat altıda akşam yemeği yerim şeklinde ifade ediyorum. Hemen four question at eight thirty. Eight, sekiz, thirty, otuz, sekiz otuz. Ne yapıyor çocuklar? Go to bed değil mi? Go to bed. Yani yatağa gidiyor. Read again and number the clocks, then match the two kinds of clocks şeklinde ifade etmiş bize. Diyor ki oku ve numaralandır. Şimdi saat ne çocuklar? Söyleyelim. What time is it? Okay, it is seven thirty. seven thirty. Yes, two değil mi? Okay, two. It is six o'clock. Six o'clock, yes, three picture. Okay. What time is it? It is five o'clock. Okay, one picture. Yes. Yes. What time is it? It is eight thirty. eight thirty, four picture. Okay. Okay. What time is it? It is seven thirty. Okay, seven thirty. What time is it? It is six o'clock. Okay, six o'clock.
What time is it? It is five o'clock. Okay, yes. What time is it? It is eight thirty. Yani saat sekiz otuz. Okay. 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 Read, look and number the pictures. Diyor ki oku, bak, resimleri numaralandır. Uncle Jim eats breakfast at six thirty. Saat yedi otuzda amca, Jim amca ne yapıyor çocuklar? Kahvaltı yapıyormuş. İşte resmi ifade eden burada. One picture. Okay. Two. Uncle Jim goes to the work at nine o'clock. İşe gider. Kaçta peki? Nine o'clock. Okay. Three. Uncle Jim feeds the cat at four o'clock. Kediyi besler. Kaçta? Four o'clock. Yani dörtte. İşte o da burada çocuklar. Four. Uncle Jim takes a bath at five thirty. beş otuzda ne yapar? Duş alır. İşte. Four pictures. Yes. Okay. That's right. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Yine sizlerle gelecek derslerle devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. See you later. Take care.